Merhabalar arkadaşlar, Mutfakta Eltiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bol baharatlı fırında somon yapacağız arkadaşlar. Buyurun, ben yapımına geçiyorum. Size iyi seyirler. Öncelikle marinada hazırlıyoruz. Sıvı yağın içerisinde tuz, kırmızı isterseniz acı veya sade toz biber, karabiber ekledim. Damak zevkinize göre tabii hepsini ayarlayabilirsiniz. Birazcık yarım limon suyu sıkacağım. Üzerine de 4-5 diş sarımsak rendeleyeceğim. Gerçekten bol, bol baharatlı, hani balık kokusu gelmesin ama balık yemem gerekiyor diyorsanız bu tarif tam size göre arkadaşlar. Lokum gibi gerçekten bol baharatlı güzel bir lezzet oluyor. Tüm sarımsakları rendeledikten sonra güzelce karıştıracağım. Tarifini ve Instagram linkini açıklamada bulabilirsiniz. Böyle dilim dilim porsiyonluk balığımı kestim. Marinadın içine koyuyorum. Güzelce kaşık yardımıyla alt üst ederek iyice yedirteceğim. Karıştırdıktan sonra üzerine streç çekiyorum ve buzdolabına en az yarım saatine koyuyorum. Güzelce tuzunu falan çeksin diye. Bu şekilde. Bir borcama yağlı kağıdı serdim. Balıklarımı nasıl sığıyorsa o şekilde güzelce dizeceğim. Hepsini dizdikten sonra limon ve sivri biberle de güzelce süsleyeceğim. Kalan sosunu bu şekilde balıkların üzerine gezdirin, ziyan olmasın. Gerçekten güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde de biber ve limonla da süslüyorum. 200 derece fırında 20-25 dakika kadar pişiyor. Lokum gibi oluyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Gerçekten kırmızı kırmızı çok güzel kızardı. Fazla yağ olmadan inanılmaz oldu, lezzetli oldu. Yanına da bir salata. Şöyle balığımız hazır. İçini de şimdi size göstereceğim. Şöyle bakın, kırmızı kırmızı lokum gibi. Gerçekten çok nefis oldu. Deneyin derim arkadaşlar. Bu balık tarifi de gerçekten şahane. Bugünkü tarifimiz böyleydi. Pratik ve lezzetli, sağlıklı bir tarif arkadaşlar. Bizleri Instagram sayfalarımızdan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada da tarifleri paylaşıyoruz. Farklı farklı çok güzel paylaşımlarımız da mevcuttur. Buyurun orada da misafirimiz olun. Herkesi bekleriz. Bugünkü videomuz böyleydi. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.